Oğlum otoparkta gezmek de sarıyor ya.
Harbiden abi bir ara otoparkta şu anda aldım kayda.
Video mu çekiyorsun lan sen?
Otoparkta sarar ya. Toplantı mı yapsak?
Şey var ya işte mangal etkinliği, orada da çekersin.
Virajları da güzel. <laughs>
Nerede lan?
Fren tutmuyor. Ago ön tarafta mıydı ya? İlk buluşmada nereye gittiydik? Ben de önü bayağı çözdüm ha. Fena kalkıyor. Bir tek birazcık ayar yapalım. Ne? Ananı sikeyim. Ayarlayamadım. Hep böyle bir bakınca olmuyor. Bura, burası değil miydi ya?
Ne? Burası değil mi?
Ne bileyim ben de bilmiyorum ki. Şuralarda bir yerde değil miydi? Kaldırmışlar mı ya?
Ya burayı bir kaldırmışlar yavşaklar.
Burası mıydı? Bakayım şöyle.
Oraya falan gidelim o zaman.
Harbi burasıydı ha. Kaldırmışlar.
Neredeydi o ilk gittiğimiz yer?
Orayı da kaybettik. Giriş diyor. Şurasıydı bizim geldiğimiz yer. Bura, burası değil mi? Yo. Oğlum kaybolduk ama. Burada da bir yer var. Ama burası değil. Oğlum deli gibi dönüyoruz lan otoparkta.
Burayı kalmadım hangi güvenlikten ya?
Az önce sen nereye geldiğini bilmiyorum oğlum. Ben de bilmiyorum.
Hayır hayır.
Bak şimdi.
Olacağız şimdi amına koyayım.
Harbi kovulacağız da. Adamlar da yeri kaldırmış bizim. Çok arabaya çarp. Şaka yapma.
Hayır hayır.
Ago biz sağları dolaştık. Biraz da solları dolaşacağız. Giriş oradaysa.
Aga şu sol tarafta da bir tane A V M girişi var ya, orasıydı galiba. Yani şu bak ışıklar yanıyor orası. Orası orası. Buradan sağ yapacağız. İleriden sol. Oğlum bir sürü girişi var lan buranın birbirine yakın. Geze geze Balat'a bitirdik ama. Ha burası. Allah kolona giriyordum ha.
Bunları şunlara baksana lan. Motorcular, eşyaları.
Ne? Başka bir şey yok bende. Sende çok.
Benim şunlar var işte. Onların hepsini camına atamayacağım şimdi, uğraşamam.
Çok aksesuar var sende.
Açsana ışıkları şeyi bağlı.
Çağıracaksın o danışmanı, bana yazılı şey ver diyeceksin, çıkartmayacaksın oğlum. Nereden gideceğiz şimdi downtown'a? Ben gittim de hep emekten falan gittim.
Evet, karşıya geçelim buradan ya. Gel şuradan geçelim, oradan daha kolay.
U atacağız değil mi? Buradan mı atalım?
Karşıya geçelim. Oğlum yasak değil diye biliyorum ben ya.
Geç. Ya bak değil zaten, ibneliğini yapıyorlar. Çağıracaktın danışmayı, konuşacaktın. <laughs> Lan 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 oğlum dur lan, öleceksin amına koyayım. <laughs> Adam kendi de düşüyordu, seni de düşürüyordu ha. Şeridi kapatmak sıkıntı olur mu? Olmaz.
Kestirmeden mi gidelim yoksa tekrardan bağlanıyorum direkt şey downtown'a, öyle yapalım mı?
Kafana göre ya, bana bana fark etmiyor.
Ama asansör inmemiz gerekiyor.
Fark etmiyor hiç. Kafana göre. A şeye Emirhan abiyle diyelim işten çıkınca direkt gelsin.
Olur.
O da iş birazdan çıkacak.
Ne yapalım?
Karşı şeride geçeceğiz mi?
Kamera açık mı şu an?
Aha. Senin o çocuğa çarptığın yer falan duruyor. Dur lan. WhatsApp'tan çıktık. WhatsApp'a girdi lan.
Takozlar yoktu değil mi? Yeni yaptı bu.
He, he, taktım ya.
Dönerken çarpmıyor değil mi? Şu şey, iyi olmuş.
Çarpmıyor. Şey kabloya hafif sürtüyor. Zaten kablo sürekli sürtüyor ya.
Ya.
Oraya sürtmese zaten buraya sürtüyor.
Anladım.
Alo.
Oğlum.
Abi biz Bilal bir de Ahmet abi geziyoruz. Da downtown, downtown'dayız.
Ee.
İstersen gel.
Ee.
Downtown'da istersen gel.
Bebeğim nasıl geleceğim ben?
Nasıl geleceksin? Nesi var skuterın?
Benim şarjım da yok zaten.
Ha tamam siktir et. Benim de elli yedi dönüşte uğrayacağım.
Dur ya OKTAY. Dur normalde.
Gezmeyeceğiz ki.
Ay amına koyayım. Normalde arama arama. <laughs> Zaman yok. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Dikkatli ol. Oo yollar fena ha burada.
Nereden karşıya geçmemiz lazım.
İleride köprü gibi bir şey vardı ya. Lan bu ne? Gel gel. Sol şeride geç. Ananı sik.
Buradan
Mal kabul diyor oğlum. Sen mal mısın amına koyayım? Giriyoruz mu burada? Düşünmedi bile kral. Kolay gelsin abi. Of ne sıcaktır ya. Aha. Burada da hız yapmaya sikerler. Of of balata sesine bitiyorum ya. Ne biçim bağırıyor amına koyayım.
nereye bağırıyor ya?
Kronik ya. Rodaj bitince bağırmaya başlıyor. İlk alınca sıkıntı yok. Bir, bir yedi yüz elli veya beş yüz kilometreden sonra bağırıyor.
Sikmeyin.
Ahmet Yönücü abi.
Ahmet Yücel'inki sonra Kaan'ınki ilk yaptı grupta. Sonra benimki yaptı, sonra Ahmet'inki yaptı.
O senin de Kaan var ya.
İşte Kaan'ınki yaptı ilk. Sonra benimki yaptı, sonra Ahmet abininki yaptı. Salih'inkinde daha çıkmadı öyle bir sıkıntı.
Sana para veriyor.
Vallahi en azından üzecek bir şey yok ya. Performansta bir sıkıntısı yok.
Nereden gireceğiz?
Buradan gireceğiz. Güney girişi diyor. Bak adamlar yapmış ya.
Ama bak buraya park eden. Aha olaya bak.
İşte onu diyorum ya, gördüm ben oradan da. Biz bir kez buraya Eren'le geldik. Anahtarı evde unutmuşuz. Taktık. Çıkaramadık.
Allah Allah.
Ben şeye bağlamıştım.
Sonra ne yaptınız?
Ön çatala bağlamıştım kilidi. Yanında alyans seti vardı. Söktüm ön tekeri, çatalı.
Aha.
Scooter söktüm. Bir tanesi Eren'inki şeyden bağlıydı. Sökülmeyecek bir yerden bağlıydı.
E burada mı kaldı scooter, ne oldu?
Eren, Eren burada bekledi. Ben eve gittim. Anahtarı aldım geldim.
Kaç dakika bekledi orada?
İşte emeğe gittim ya. Baya bir yarım saat kırk beş dakika bekledi. Sonra burada beklerken de Rocco'yu görmüş. Fotoğraf çekindi.
Bu adamlar bir şey için yer yapmış bak, görüyorsun.
Benim Xiaomi scooter tam şunların arasına giriyordu anasını. Ben de havaya çıkık şekilde bırakmıştım. Evet arkadaşlar, Ahmet abiyle geziyoruz.
Ya yeter amına koyayım, çekme ya.
Uzaklaşalım lütfen.
Çekme ananı bacını. Ne diyor lan? Şey yapıyor, ne diyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereden geliyor ses? Bütün siken yapılmış. Mübarek ya.
AK Parti müziği.
Gezeceğiz mi burada? Taşacaklar. Sesini açsana oğlum. Lan amına koyayım malı seni. Oğlum beni J B L'le arıyor burada amına. Kapacı mal. Allah belanı versin. Mübarek götüm siken yapıldı ya.
<laughs> Kapa. Aha. Bak bak, Kaan'ın arabası da geldi. Gördün bak, ön tarafta Kaan'ın arabası da var. Asek Kallor.